I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Burası değil değil mi bu? Aşağı. Gelin çocuklar.
Hamurlu peynirli.
Geldik bir yer. Çok güzel.
Evet, şu an neredeyiz biz?
Biz oteldeyiz.
Merhabalar, yolculuğumuz Prag'a doğru başladı. Bir gün Prag'da kalıp yarın Antalya'ya uçuyoruz ve çocuklar arkada. Pelin uyumuş. Yade de kardeşim saçını okşuyor. Uyumadı mı? Yavaş yavaş yolumuza devam ediyoruz. Prag'a yaklaşık iki yüz kilometremiz var. Ve arabamızı şarj etmemiz lazım. Elektrikli olduğu için, yoksa yolda sorun yaşarız. Başka bir ülkede. Prag'dan günaydınlar. Prag'a geldik. Akşam geç saatlerinde ve kahvaltımızı yapıyoruz. Sabah saat dokuz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Prag'ın güzel tarihi sokaklarına gezeceğiz. Değil mi Pelin'ciğim? Hava biraz soğuk, yağmurlu. Bayağı bir soğuk hava karşıladı bizi. Yüksek kesimlerde kar yağıyordu ama Prag'da kar falan yok. Çocuklar da oteli çok beğendi. Değil mi?
Ben, ben beğendim ve duş yaptık ve sesim lazım.
Pelin, yani sen? Sen beğendin mi oteli? Tamam.
Eee.
Yarın nereye geldik biz? Burası neresiydi?
Yine aldım.
Çekya.
Evet, çekeyim.
Yani tam
Buranın başkenti ne? Prag. Prag'dayız şimdi, değil mi?
Evet.
Buradan nereye gideceğiz biz?
Em İtalya'ya.
İtalya'ya mi?
İtalya.
Ne?
Türkiye'ye.
Türkiye'ye gideceğiz. Türkiye'nin hangi şehrine gideceğiz?
İtalya. İtalya.
Antalya'ya gideceğiz, tamam mı? Pelin, nereye gideceğiz biz buradan sonra?
Em Osman İtalya'ya.
Hayır aşkım, Antalya'ya gidiyoruz, Türkiye'ye.
Hı.
Anladın mı?
Evet.
Tamam. Hadi bay bay yapın kameraya.
Bye bye.
Evet, şu an neredeyiz biz?
Pelin söyle.
Biz oteldeyiz.
Hangi şehirdeyiz? Bunu kim biliyor?
Em,
Prag'a geldik değil mi biz?
Evet.
Almanya'dan çıktık, Prag'a geldik.
Evet.
Çekoslovakya'nın başkentine. Ve bir gün, bir gece burada kaldık.
Evet.
Şimdi buranın güzel eski çarşısını gezip
Ve bu ve bu akşam da
akşam da Antalya uçağına binip Ant Tamam.
baba ben diyeceğim. Akşam da Osman eee Antalya'ya gideceğiz.
Tamamdır.
Ve em, a, e, aks, bugün de kahvaltı yedik. Em, kahvaltı iyiydi.
Tamam. Oldu, devam gidelim o zaman.
Tschüss.
Evet, şu an otelden ayrılıyoruz ve çarşıya doğru gidiyoruz. Kaldığımız otel de güzel, çarşıya da bayağı yakın.
Niye?
Evet.
Yok mu bize?
Otel böyle. Mekan böyle.
Ya. Em anne, bleiben wir bis abends ähm, hier in Stadt.
Böyle gidiyoruz.
Bis fünfzehn Uhr ungefähr.
Um siebzehn Uhr starten wir. Also zwei Stunden dann. Wenn fünfzehn Uhr ist, äh, dauert es noch zwei Stunden.
Ve Prag'ın sokaklarına doğru gidiyoruz. Eski sokaklara doğru. Kaldığımız otel şu taraf. Dün geldiğimizde sokaklar bayağı ıssızdı. Üniversite olaylar olduğundan dolayı bayağı şeydi. Sokaklar falan sakindi. Işıklar falan kapalıydı. Hava da bayağı bozuktu. Şu an güzel yani, canlanmış şehir. Evet, Prag'ın en büyük alışveriş merkezine geldik. Nový Smíchov diye. Dün buraları gezdik gece geldiğimizde. Bayağı kalabalıktı içerisi. İçeride de her şey var. Ee, alışverişten tutun market ürünleri, sebze, gıda, kıyafetlerden her şey var. Önünde de balık pazarı var. Buradan taze balık alabiliyorsunuz. Baksana şu balıklara. Buradan seçebiliyorsunuz balıkları. Buradan gösterebilirsin balıkları mesela. Bayağı bir büyük balıklar var. Baksana şunlara ya, kocaman. Alalım mı? Yemek ister misin bir tane? He? Bir mangal yapalım. Şu abimizi de göster. Bak nasıl elleriyle soyuyor balığın içini, temizliyor. Baksana ne güzel yapıyorlar.
Adam kafasını falan her şeyini koparıyor yani. Güzel temizliyor. Siz de evde tek bir tavaya atıp mis gibi kızartıp yiyorsunuz. Yani eşlere şey alıyor.
Kolaylık oluyor değil mi hayatım?
Kolaylık oluyor.
Keşke bu Almanya'da da olsa.
Aynen, aklıma gelmedi. Kolaylık oluyor. Bak.
Bende mikrofon yok ama.
Bak ne güzel yapıyorlar. Harika. Abim iyice usta olmuş. Baksana şuraya. Balık da bayağı büyük ya. Bu tatlı su balığı galiba. İsmini de bilmiyorum tam olarak. İsmini ama bunlar dünden beri bayağı bir balık satıyorlar burada.
Her yer full.
Neyse, yolumuza devam edelim. Prag'ın eski çarşısına doğru gidelim. Çocukları da aldık böyle. Gidiyoruz mu çocuklar?
Evet.
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Ha, burada bir tane daha balıkçı var.
Burada da balıkçı var.
Ne?
Prag'ın sokaklarının her yerinde balıkçılar var böyle.
Ha evet orada. Faruk Weihnachtsmarkt orada galiba.
Bunlar bayağı bir balık seviyor ya. Nasıl?
Bak orada Weihnachtsmarkt mı bu?
Evet ama doğrudur.
Ya da küçük şey mi o alışveriş merkezi önünde? Biz Old City'de büyük Weihnachtsmarkt'a gideceğiz ya da o küçük.
Evet, orası küçük.
Orası küçük anneciğim. Ee, nereden geçeceğiz? Şu.
Baba hadi git.
Evet, karşımızda o meşhur Karlsbrücke. Oraya da gideceğiz. Ve şu an Dancing House dedikleri yere gidiyoruz.
Evet, şimdi Prag'da ilk durağımıza geldik. Burası çok meşhur. Prag'da bir e, görsel. Bu Dancing House deniyor. doksanlı yıllarda Çekoslovak bir e, mimar tarafından yapılmış. Architekt, mimar oluyordu sanırım. E, çok yakınlarda belediye başkanı oturuyormuş burada doksanlı yıllarda. Ve kültürel bir yapı istemiş burada, böyle dikkat çeken kültürel bir yapı, yapı olsun istemiş. Dolayısıyla bu binayı inşa etmesini sağlamış. doksan altı yılında da bu bina e, açılmış, yani e, bitmiş. Şu an hem otel hem kafe ama daha çok da insanların gelip gördüğü bir yer olarak böyle bir e, bir dans eden kızın elbisesi gibi e, şekillendirmişler. O yüzden de ismi Dancing House. Hemşehrilerimiz de burada gezerken e, Türkiye'den buraya gelmiş çok sayıda insanla rastlaşıyoruz. Yani ne kadar güzel, gençler burada gezmeye, Avrupa'yı görmeye çok geliyor.
Bu bina zamanla çok eleştiri almış. Çünkü Prag'ın mimarisini e, şey yapmıyormuş diye, uygulamıyormuş diye. Çünkü binaların hepsi çoğu hep aynı mimaride olduğu için bu modern mimari buraya uyum sağlamıyor diye çok eleştiri almış. Ve sonradan insanlar burayı beğenmeye başlamışlar ve çok turiste çekiyor burası.
Çünkü araba gene elimde. Eğer yapmıyorsan ne? Ben üç. Ben kafamı yapamam yoksa kafam
Evet. Buraya geldim demeden Prag'a geldim demeyin. Burası Prag'ın en önemli e, turistik yeri. Hatta yani oranın bir sembolü gibi. E, Karl Köprüsü burası. E, bin dört yüz yılından, on dördüncü yüzyıldan beri burada. O yüzden e, Çek, Çekoslovakya'nın genel olarak en eski köprülerinden biridir. Ve inanılmaz e, meşhurdur. E, ismini de zamanında bir, bir kraldan almış, Karl isminde. Ve e, dediğim gibi e, burası e, en uğrak ve en meşhur yer Karl Köprüsü Prag'ın. E, Moldau Nehri'nden e, geçen en önemli köprüden biri ve dediğim gibi en eski köprü. Şimdi bu köprüye beraber e, geçeceğiz. Genelde kışın geldiğinizde çok sıkı giyinmeniz gerekiyor çünkü inanılmaz rüzgarlı. E, geçip e, en eski köprüyü görelim şimdi. Ama sıkı tutun bana, tamam mı?
Evet, şu an köprünün ismi neydi? Karlsbergbrücke'ydi.
Karlsbrücke, yani Karl Köprüsü.
Karlsbrücke'deyiz. Evet. Ya bay
E, Moldau Nehri'nin üzerindeki e, en meşhur köprü dediğim gibi.
bayağı bir kalabalık, hava da çok soğuk. Yani yürümekte bayağı bir zorluk çekiyoruz. Ya şu arada şurada falan tıkanacak yolumuz. Şöyle ileriden bakabiliriz. Bayağı bir kalabalık yani. Aylardan bugün
Aa, ben mikrofonum yoksa.
yirmi dört Aralık mıydı bugün? yirmi dört Aralık'tı galiba. Evet. Prag gezimiz böyle devam ediyor. Şimdi meşhur Christmas pazarına gideceğiz. Oradan da yavaş yavaş şehirden ayrılacağız.
Evet, böyle küçük küçük suvenir dükkanları e, mevcut burada hediyelik alışverişler için. Ve her köşede böyle Thai masajları var. Yani ilgilenirseniz böyle e, uygun bir şekilde Thai masajları yaptırabilirsiniz. Evet, bu böyle, sokak böyle gidiyor. Burada ayak masajı falan görüyorsunuz yani. İnsanlar oturmuş.
Balık da varmış. Bak, Türkiye'nin balıkları değil mi onlar?
Balık masajları da var. Burada görünüyor şurada. Evet. Şimdi e, Prag'da tarihi şehre giriş yapmış oluyoruz. Burası eski şehir denilen yer. Şurada şöyle e, farklı farklı turistik şeyler var. Bunlar buranın meşhur tatlıları, şekerleri. Böyle Candy House gibi. E, burası Noel ağacı. Ve burası şimdi çok kalabalık gördüğünüz gibi.
Ne oldu babam?
İnanılmaz bir insan yoğunluğu var.
Gel.
Ve evet, burası meşhur, en güzel e, trdelnik yiyebileceğiniz yer. İşte insanların elindeki. Buranın meşhur tatlısı. Biz bunu geçen Prag'a geldiğimizde yemiştik. Bana göre biraz fazla tatlı ama yani gelmişken denenmeye değer bence. Burada tekrar görüyorsunuz çeşitleri. Farklı farklı trdelnik diyorlar buna. Çeşitleri var. Evet, e, yakın zamanlarda üniversitede saldırı olmuştu. Bir üniversite öğrencisi e, birçok insanı öldürüp birçok insanı yaralamıştı. Dolayısıyla e, e, bu e, onlara anı olarak burada kurulmuş. Maalesef böyle güzel olmayan olaylar da yaşanıyor. E, birçok insanın hayatına mal oldu bu olayda.
Şimdi bir kısa çekim yapalım. Burası da böyle şekerlik bir yer. Çok güzel e, yerler var burada gerçekten böyle. Şekerler buradan böyle geliyor. Çok tarihi bir şekilde yapmışlar. Benim önüne bakar mısın? Yürür müsün? Bak insanların ayağına geçeceğiz aşkım. Kilise var. Tarihi kilisesi Prag'ın. Ee, burada sembolize ediyor bu tarihi. Ve dünyanın en büyük, e, biz Almanca Weihnachtsmarkt diyoruz. Türkçe e, Noel Pazarı e, denilebilir. E, ona geldik. Bu onun girişi. Şurada kocaman bir ağaç var. Şunu göstereyim. Şurada kocaman ağaç var. Şimdi buraya giriş yapacağız ve çekim yapacağız.
Evet, kestaneciler var burada, ne güzel. Bu soğuk havada da kestaneye gider değil mi?
Hmm.
Sene güzel yapıyorlar Türkiye'deki gibi.
Kestane yemek ister misiniz? Kestane.
Alalım mı kestane? yüz gram alalım hadi.
Kestane anne.
Yiyince görürsün aşkım.
Kestane.
one hundred gram please. beş euro diyor da. Sende var mı ufak bir para? Faruk sence burası burası mı? Burası değil değil mi bu?
Evet, kestanenin tadına bir bakalım. Yok, yere atmasak daha iyi. Elinde toplayın çöpünü. Evet anneciğim, öyle soyacaksın. Çok zor soyuluyor. Oo, dumanı çıkıyor daha. Şuraya bak.
Türkçe bile yazıyor.
Bak, dumanı çıkıyor şurada.
Oo, tazecik. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Deneyelim.
Bak tuz da varmış. Türkçe bile yazıyor burada tuz diye.
Hmm, mis gibi.
Çünkü burada bayağı bir Türk turist de var. Oldu, afiyet olsun o zaman.
Harika. Çekiniyor. Güzel e, ışıklandırılmış ve her yeri buradan görebiliyoruz. Çok güzel olmuş. Ve ağaç inanılmaz görkemli. E, buradan daha da güzel görüyor. Hadi yine aşağı. Gelin çocuklar. Tamam, gel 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 gel. Schön, oder? Hadi ablanın yanına. Excuse me. Hadi.
Ve Çeklerin meşhur langosunu alıyoruz.
Okay.
Hamurlu, peynirli. Bayağı bir güzel bir şeye benziyor. Şöyle bir şey.
Şeyli aldım ben.
Yağda pişiyor böyle. Neylisini aldın?
Where can I wait?
Evet, böyle de domuzları kızartıyorlar. Sokaklarda. Bayağı bir ilginç yani.
Çocuklar, babanızın yanında bir durun. Gel Pelin.
Weihnachtsmarkt'tayız. İşte otelden gittik, Weihnachtsmarkt'a geldik. Anne de şimdi bir şey alıyor. Geldi, anne almış. Evet, öyle işte.
Langoşları aldık. Biri çocuklar için peynirli, biri de bizimki değişik peynirli ve acılı. Bakalım.
Evet çocuklar, beğendiniz mi langosunuzu?
Evet, beğendik. Yani onu beğendik. Abla ben tane yapıyoruz.
He, paylaştınız, sen yarısını yedin.
Evet.
Ablacın yarısını yedi değil mi? Çok mu güzel yade?
Ve ben ben sonra weiteryemek istiyorum.
Beğendin mi? He, ablan, ablan bitirince sen devam edeceksin.
Evet.
Hmm, tamam o zaman. Değiş tokuş yapıyorsunuz hep. Bir sen yiyorsun, bir ablan yiyor.
Evet.
Değil mi? Hmm, ne güzel. Teşekkür ederim.
Tschüss.
Hoşça kalın.
Ee, şimdi bina da var. Ee, yeni bölümüne geçiyoruz. Prag'ın daha çok geniş olmayan, böyle story olmayan yere doğru gidiyoruz. Ve e, Prag'daki kısa turumuzu sonlandırıyoruz. E, bana sorarsanız Prag kesinlikle en az her hafta bir kere gelinmesi gereken bir yer.
Yani tarihi burası birazcık yani kişiyi de gezilebilir. Noel dolayısıyla birkaç yeri gezemedik. Mesela çok meşhur bir kütüphanesi var. Onu da resimlerle gösteririz tekrar videoda. Ona gidemedik dolayısıyla Noel dolayısıyla ve tabii müzeler falan. Onlar bugün kapalı. Ama yine de her şey açıktı. Bütün dükkanlar açıktı yani. Ee, çok güzel böyle tatil aralığında da gelinebilecek bir yer. Şimdi burada veda ediyoruz. Bugünlük e, Prag turundan. Hoşçakalın.
El sallayın çocuklar.
Duyuyor.